Dur. Semcim canım şuraya doğru. Evet tatlım. Yavaş. Allah belanı vermesin. Çıkmıyor ya. Çıkmıyor. Her zaman çıktı şey. Tutun can mı artık? Düşüyoruz yani. Bir tutun. Allah belanı versin senin. Ceset gitti ceset. E bir de öl istersen ya. Tamam şuradan çıkacağız tamam. Ben de başı koptu. <laughs> Oğlum durun. Aa. Aa, vampir hayatım boyunca ilk defa öldüm. Aa, senin elin işte ikisinin işte.
Don't worry, I wouldn't want to be responsible for a diplomatic incident with your mother.
Hayır ya. <laughs> O da değil. <laughs> Ney?
Hey, Ethan, you said you were going to be careful.
Ne var?
I'm sorry, I'll be more gentle.
Ya tamam. Tamam sakin. Tamam özür dilerim. Tamam ya, ya hep kokoreç yüzünden. Kadın al.
Ethan!
I know, I know, I'm being careful.
Ne var? Kırmam korkma. Çeyizlik takımın gitmez elden. Tamam yavaş alalım şöyle. Jonathan, Can, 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 Can. Jonathan. Jonathan, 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 Jonathan. Allah peygamberini seviyorsanız bana değil ona gidin. Ona git, ona git, ona. Jonathan. Koş, koş, koş. Lütfen. Nasıl geçtim ama? Nasıl geçtim ama? Three. Ne dedi? Anlamadım. Şuna geç. <gasps> Allah belanı versin senin. Ya canım. Yapma. Yapma ne olur. Acı. Bana acı sadece bunu istiyorum. Ne? Bu muydu? Bu kadar mıydı? Gerçekten. Ya bir şey diyeyim mi? Geçelim mi? Biz zaten bildik burada ne olduğunu falan. Geçelim mi? Lütfen geçelim deyin. Geçelim. Bence geçelim. <laughs> Gebert. Bas git. Ay annesi arkamızda.
Food's ready, kids.
Annesi.
You coming in?
Hala mı geliyorlar? Yok canım, gelmiyorlardır ya. Yok yok. Allah. Aa, <laughs> bu ne? Döneceğiz şimdi. Hop. Hop. Dön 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 dön. Tamam. Hop. Yüm. Tamam çocuklar. Çocuklar bir saniye bir müsaade edin. Tamam, teşekkür ederim. Tamam. Daha gelmezler ya. Hah, bir nefes alalım mı? Gelmiyorlar ki. Kıpkırmızı olsun, gelmiyorlar.
That's the last of them.
Ha ha. Vallahi tamam. <gasps> Allah belanı versin senin köpek. Senin Allah belanı versin. Senin Allah, senin hakkın pompalı. Gerizekalı. Ödümü koparttın. Ödüm koptu be. Ödüm koptu. Hemen hızlı bir şekilde kaç. Vallahi güzel uçtum. Au. Çok güzel uçtum. Gerçekten çok güzel uçtum. Bismillah. Burası kapalı, unutmayın. Şurayı ye bakayım. Of, tekte attım. Bunun klibini istiyorum. Bismillah. Buraları çekemiyoruz. Tamam. Işığımı ben kapatayım. Ben sevmiyorum. Bak. <gasps> Dur Boris. Dur. Allah rızası için dur. Oğlum dur. Dur lan. Dur. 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 Boris dur. Boris dur. Boris dur. Dur lan. Aa.